Çıkın ulan dışarı! Çıktık işte! <gülüyor> <gülüyor> baba! Evet, ben! Ne işiniz var burada? Say, ne işin var Sıtkı baba? Beni bırak! Asıl ben sana soruyorum Hüsam! Ben size soruyorum! Ben de sana soruyorum! Cevap ver babaya! Evet, cevap ver! Baskına geldim! Yalan söyleme! Zamparalık yapıyordun, yakaladım seni! <laughs> Aman efendim, Kızımın üstüne gül koklarsın ha! Alçak! Rezil! Vurayım mı bu rezili baba? Nigar, yavrum! Bak kadırgalın geldi! Eşref sen ne zaman hapisten çıktın? Kaçtım yavrum! Ha? Kim olan bunlar? Bu kadar erkeğin içinde senin ne işin var? Defol! Tanıdı mı acaba? Bilmem Şaban! Biz tanımamış gibi yapalım! Eee? Ceren'in perdesini aç bana göster yüzünü. Duyuyor musun Selma'nın sesi bu? Duymaz olur muyum ah canım şarkı söylüyor. Ha, söylemiyor hadi daha Selma da mı tavuk oldu? Yok canım bir gün bir Ha bülbül bül tavuğu. Bak şarkı bana söylüyor. Hayır bana söylüyor. Ha, sen alçak bir yalancısın. Bana alçak dedin ha, namussuz Ramazan! İt çaban! İt ol it. Hayvan! Hayvan ol hayvan! Eşek! Eş ol eşek! Selma'yı sana yedirmem! Burada ikimizden biri fazla! Evet, sen gidebilirsin! Hayır, gitmeyeceğim! Anlaşıldı bu işi, kan temizleyecek! Ne o? Bizden mi çamaşır yıkayacağız? Hayır, vuruşacağız! Niye vuruşacağız? Selma için! Sağ kalan Selma'yı alacak! Öbürü ne alacak? Öb öbürünü karıştırma be, yürü! Yürü! Ne yapacağız? Çek silahını! Çektim! Ben de çektim! Döndüm. Heh, şimdi ona kadar sayacağız. Dönüp birbirimize ateş edeceğiz. Olur. Başla. Bir, Bir iki, iki, üç, dört, dört beş, altı, altı yedi, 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 sekiz, sekiz dokuz, dokuz. hey, ah. Bana bak. Borazan! Borazan! Hasan! Borazan! borazan. Borazan, borazan. Borazan sesimle. Borazan benim, değil mi? Ya. Ha, evet. <laughs> Nerede benim borazanım? Boynunda Evet, boynumda. Hadi çal. Çalayım değil mi Ramazan? Çal. Sersan! Yat borusunu değil, ötekini çal, ötekini. Ramazan. Ne? Ne çalayım? <laughs> Oyna bir şey çal. Olur peki! Hey, hayvan herif. Hücum borusunu çal. Ramazan. Ya. Hücum borusunu unuttum, nasıldı? Ben sana öğreteyim. Öğret canım. Da tirir da ta da tirir da ta da tirir da ta ta da. Dalnız. Da tirir tir tir da tirir tir tir da tirir tir tir de. Da tirir tir tir da tirir tir de. Olur canım komandanım. Da tirir tir tağım. Bir türlü hücuma kalkamıyoruz. Boruyla çalışın ha. Olur canım komandanım.